Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine konuşacağız. Binance CEO'su CZ'nin düşüş üzerine, kripto piyasasındaki düşüş üzerine, Bitcoin üzerine açıklamaları var. Bunlara bakacağız sizlerle. İlk olarak şu tweetine bakacak olursak arkadaşlar, ilk olarak 5 yıl önce 20.000 dolara ulaştığını söylüyor Bitcoin'in. Bugün de yaklaşık 20.000 dolar değerlerinde olduğunu hepimiz biliyoruz. Bugünün fiyatı ve son 5 yıldaki tüm gelişmeyi benimsemeyi silmiyor diyerek açıklaması var. Fiyat ilerlemenin değil kitle psikolojisinin bir yansımasıdır diye de özellikle söylüyor arkadaşlar. Yani ilerlemelerden değil kitleden kaynaklı fiyatın oluştuğunu söylüyor ve 5 yıl sonra da farklı fiyattan burada olacağından bahsediyor Bitcoin'in. Tabii ki düşüş hala sürüyor. Bitcoin 20.000 bandından 19.000 bandına kadar düşmüş durumda. Hatta çoğu ünlü yorumcular 16.000, 17.000 civarlarına kadar düşeceğini söylüyor Bitcoin'in. Ardından da bir boğa koşusu için hazırlık planlaması olduğunu herkes çok çok fazla dile getiriyor arkadaşlar. Grafikler üzerinden bunları söylüyorlar. Tabii ki ne olup ne biteceğiz önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda, yıllarda göreceğiz sizlerle birlikte. Ekstra olarak CZ'nin şu tweet'i de var arkadaşlar. Şanslı olmak istiyorsun değil mi? Ancak şans geldiğinde çoğu zaman acı vericidir diye bir tweet'i var. Bildiğiniz üzere çoğu coin'de, çoğu grafikte boğa koşusunun beklenildiği gibi öncesinde bir düşüş ve ardından bir yükseliş beklentisi oluyor arkadaşlar. Tabii ki bunların şansın gelmesi için acı çekmenin gerektiğini de burada vurguluyor arkadaşlar. Benim düşüncem de bu yönde. Yani düşüşler olacak ki fiyat artışları gerçekleşsin. Bu ani düşüşler, ani çıkışlar sizleri yanıltmasın diyebiliriz. Yatırımlarınızı buna göre yapın diye özellikle söyleyebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de Luna Classic'te son zamanlarda yatay kanala bağladı diyebiliriz. Son 2 gün içerisinde yaklaşık 3.0, 12, 13, 14 değerleri arasında yatay olarak devam ediyor. Staking işlemleri 14'e kadar çıkarsa da fiyatı hala çok fazla beklentiyi karşılamış değil. Ama tabii ki zamanla bunun fiyatının giderek artacağını sizlerle birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan Bitcoin'in değerine de bakacak olursak 21 bandında, 20.000 bandında güne negatif de devam ediyor olsa da bizim için hala güzel günler yakındır diyebiliriz. CZ'nin, Do Kwon'un açıklamalarıyla birlikte yakın staking olaylarının ilerlemesiyle birlikte fiyatlarda giderek kademeli olarak artışları göreceğiz ve güzel fiyatlara kazançlarımızı sağlayabileceğiz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.